Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere hızlı net artışı nasıl sağlanır, hangi derse nasıl çalışılır, ders çalışılırken nelere dikkat edilir, bu hususlardan bahsedeceğim. Ayrıca kendim Türkçe'de nasıl sıfır yanlış ve bir boş bıraktım, bu e, tecrübelerimi arkadaşlar anlatmaya çalışacağım. Hazırsak başlıyoruz. Birincisi arkadaşlar, konuyu biliyorum düşüncesinden uzaklaşacağız. Bazı arkadaşlarımızda şu var: hocam ben konuyu biliyorum, ben zaten bunlar basit şeylerdir. Bunu yapmayacağız arkadaşlar. Ne kadar bilsek de bilgimize bilgi katmak için o konuya tekrardan çalışmamız gerekiyor. Bir diğer husus, yapamam önyargısı. Bazı arkadaşlarımızda şu var: hocam ben sayısal yapamıyorum, matematik yapamıyorum, hocam benim ezberim yok, ben tarih yapamıyorum düşüncesi. Arkadaşlar inanın gayret edince oluyor. Yani zamanla olacak. Bir anda olmaz bu tür bilgiler. Bazı şeylerden fedakarlık yapacağız yani. iki saat çalışıyorsak üç saat dört saat çalışmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir diğer husus biraz basit gelecek size ama aç kalmayacağız. Aç kalmak arkadaşlar yani baş ağrısı yaratabilir. Dolayısıyla hemen oradan iki tane omlet ya da işte iki tane yumurta kırıp bir omlet yapıyorsunuz. Tamam arkadaşlar, aç kalmayacağız. Sadece bir konuya konsantre olmaya çalışacağız. Bazı arkadaşlar getiriyor. Yani bir anda mesela diyelim ki coğrafyada adam hem harita bilgisine hem coğrafi konuma hem dünyanın şekil ve hareketlerine bir anda çalışmaya çalışıyor. Ya hocam zamanım yok. Hocam sınava az kaldı. Hocam işte ben benim bunları yarım saatte halletmem lazım. Ya arkadaşım sen yarım saatte ya da bir saatte, iki saatte, üç saatte sen o konuları halledemezsin. İyisi mi? Sadece bir konuyu al ve ona konsantre olmaya çalış. En iyi şekilde onu anlamaya çalış. Tamam arkadaşlar. Beşincisi, çalışırken bazı arkadaşların sizi çağırabilir. Bunlara arkadaşlar hayır demeyi bileceğiz. Yani sen oturmuşsun, tam ders çalışıyorsun, deneme çözüyorsun, tam konsantre olmuşsun. Adamlardan mesaj geliyor. İşte Ahmet, Mehmet işte dışarı çıkalım, gezelim ya da çıkalım kartopu oynayalım gibisinden. Bunlara arkadaşlar hayır diyeceğiz. Tamam arkadaşlar? Kendimizi frenleyeceğiz. Soruları hızlı çözmektense anlayarak çözmeyi seçeceğiz. Yani bazı arkadaşlar zaman yetmiyor düşüncesinden soruları hızlı çözmeye çalışıyor. Hocam diyor benim zamanım yok, ben soruları işte zaman yetiştiremiyorum. Arkadaşım sen soruları hızlı çözdüğün zaman soruyu belki iki üç defa okuyacaksın. Ama anlayarak okursan, yavaş okursan, anlayarak okursan bir defa okuman yeterlidir. İyisi mi? Anlayarak çözmek. Bir diğer husus arkadaşlar, denemeye giriyorsak zaman tutacağız, süre tutacağız. Yani o sürede acaba denememiz yetişiyor mu? Kendimizi buna ayarlamaya çalışacağız. Sekizincisi, sürekli öğrencilerime söylediğim aynı ortamda denemeye girmeyin. Girmeyin. Yani diyelim ki siz dersi e, arka sırada dinliyorsunuz. Denemeye girdiniz, yine denemeyi de arka sırada çözmeye çalışıyorsunuz. Bunu yapma. Denemeni getir, ön sırada gir. Bir hafta deneme ön sırada gir. Bir hafta arka sırada gir. İşte deneme bir hafta yanında bir arkadaş olsun. Bir hafta boş olsun. Bir hafta duvar kenarında gir. Bir hafta işte ortak e, Sıralarda gir. Yani her türlü ortamı arkadaşlar kendimizi ayarlayacağız. Bu önemli. Tamam mı arkadaşlar? Sonuçta sen gerçek sınava girdiğin zaman aynı o sırada denemeye girmiyorsun. Ya da Ahmet Mehmet senin yanında değil yani. Her türlü ortama o yüzden kendimizi alıştıracağız. Tamam. Evet. Dokuzuncusu, sizin ne anladığınız değil, sorunun ne anlattığı önemlidir bu hususta arkadaşlar. Bazı arkadaşlar denemeye giriyor. Hocam diyor ben diyor bu soruda şunu anladım diyor. Yani bu bunu demek diyor yani. Yani o önemli değil arkadaşlar. Önemli olan sorunun ne anlatmaya çalıştığıdır. Tamam, paragrafa göre yorum yapacağız. Onuncusu, anlamadığınız soruları boş bırakacaksınız. Denemeye giriyorsunuz, anlamadığınız soruları hemen geç. Zaman kalırsa sonra onlara zaten geri dönersin. Zaman kaybı olmasın arkadaşlar, tamam. Başaracaksınız. Kendinize inanacaksınız arkadaşlar. Başarabilirim düşüncesi olacaktır. Yani eğer siz arkadaşlar e, diyelim ki okuldasınız ya da bir dershanedesiniz, e, daha iyi kalıcılığının sağlanabilmesi için konularda bir gün öncesinden konuya hazırlıklı gelirseniz bu çok güzel olacaktır. Sen o konuyu birazcık bildiğin zaman o konu senin dikkatini çekecektir ve daha iyi anlamanı sağlayacaktır. Bunu yapacağız, tamam. Başarıya giden kısa yoldan bir tanesidir bu. Derste öğretmeni dikkatle dinleyeceksin. Ne kadar bir konuyu bilsen de not alacaksın arkadaşım. Not alacaksın. Not almayı bir alışkanlık haline getirin arkadaşlar. Tamam. Ve eve gittiğiniz zaman tekrar kesinlikle olacaktır. Tekrar olmazsa arkadaşlar konu unutulur. Dersler nankördür. Hangi ders olursa olsun. Bu konulara dikkat edelim. Tamam arkadaşlar. Evet. on birincisi, on birinci husus. Tek kaynağa bağlı kalmayacaksınız. Yani bu ister soru bankası olsun, isterse deneme olsun. Birkaç tane kaynaktan soru çözeceğiz. En az bir iki üç tane kaynak olsun arkadaşlar. Tamam. Soruları basit almayacaksınız. Genelde dikkat etmişsinizdir. Siz de tecrübe binaen söylüyorsunuz, söylüyorum yani. Soruları basite aldığınız zaman hata payınız artıyor. Hemen soruyu böyle tık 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 altını çizerek hemen atlıyorsunuz. Sorunun ne demek istediğini tam anlamadan soruyu basite aldığınız için yanlış yapabiliyorsunuz. Soruları arkadaşlar dikkatle, en basit soru bile olsa çok dikkatli olacaksınız. Konuyu anlamadan soruyu çözmeyeceksiniz. Bazı arkadaşlardan şunu görüyorum. Getiriyor mesela konuyu çalışmamış, konuyu tam bilmiyor. E, getiriyor o konuyla ilgili soru çözmeye çalışıyor. Yapma. Konuyu anlamadan soru çözme. Konuyu anla. Ha, sonradan soru çözerek konuyu daha da pekiştirmeye çalış. Belli aralıklarla mola vermeye çalışın. Bol bol arkadaşlar çay için. Tamam arkadaşlar. Yani ders çalışıyorsunuzdur. Ee, diyelim ki kırk dakika çalıştınız. Açın bir on dakika dinlenin. Gezin. Şöyle bir temiz bir hava alın. Pencereyi açın. Balkona çıkın. Ya da güzel bir demli çay e, için kendinize gelin. Tamam. Hatta her arada çay içmeyi unutmayın.
Kendine özel kodlamalar yap. Yani bazı derslerde mesela arkadaşlar şifrelemeler ya da kodlamalar önemlidir. Bilgi kalıcılığı açısından. Yani bu kodlamaları siz kendiniz yaparsanız güzel olur. Biraz uğraşırsanız inanın ki yaparsınız. Yani o e, internetlerdeki ya da kitaplardaki kodlamalar da bir şekilde e, birilerinin özel kodlamalarıdır yani. Tamam. Yani onlar da kalıcı olur ama siz kendiniz yaptığınız zaman daha da unutmazsınız onu. Yanlış yaptığın için üzülmeyeceksin. Doğru yaptığın için de artistlik yapmayacaksın. Bazı arkadaşlar geliyor işte bir deneme çözmüş. Hocam çok kötü yaptım, hocam ben yapamam, ben şunu edemem, ailem beni öldürür, şudur budur. Bunu yapmayacağız arkadaşlar. Evet tamam birazcık üzüleceksin ama bunu kendine hırs edineceksin. Yani diğer denemede daha iyi nasıl yaparım düşüncesi olacak sende. Bunu yapacağız. Bir de doğru yaptığın için artistik yapmayacaksın. Adam getiriyor hocam ben denemede işte bilmem şu kadar net yaptım, yetmiş tane seksen tane net yaptım. Ee, benim çalışmama gerek yok artık gibisinden havalara afra tafralara giriyorlar. Bunu yapmayacaksın. Artistik yapmayacaksın. Tamam. Mütevazi olacaksın. Yani tamam o denemede doğru yaptın, güzel yaptın ama önemli olan gerçek sınavdır. Yani gerçek sınavda bile iyi yapsan bile artistliğin ne lüzumu var yani. Tamam. Ee, bir diğer husus değerli arkadaşlar. Dikkatsizlik. Yani bazen soruların ne anlatmaya çalıştığını bilmeden soruyu çözüyoruz. Yani bu dikkatsizlik bize kaybettiriyor. Dikkatimizi toplayacağız. Kendimizi o soruya vereceğiz. O soru üzerinden de, e, yanlış yapmamaya çalışacağız. Bunun dışında arkadaşlar ister deneme olsun, isterse ders çalışırken olsun bol miktarda su içeceğiz. Sürekli su için. Yani bu kendinize gelmenizi sağlar, vücut direncini artırır. Tamam arkadaşlar. Evet, dikkat ederseniz başarı inanmaktır. İnanacağız. Bir hedefimiz var ki inanıyoruz, değil mi? Çalışacağız. Ve istikrar, devamlılık önemli. Ondan sonra ver gelsin başarı diyeceğiz. Tamam değerli arkadaşlar. Ee, bunun dışında arkadaşlar ben kendim Türkçe'de nasıl e, sıfır yanlış ve bir boş bıraktım. Üniversite sınavında arkadaşlar ben bol miktarda paragraf sorusu çözüyordum. Ve e, aynı zamanda sürekli kitap okuyordum. Yani günlük en az bir saatimi kitaba ayırıyordum. Yani her gün olmasa da en azından haftanın beş günü kitap okuyordum. Okumaya çalışıyordum. Ve arkadaşlar bol miktarda nerede bir paragraf sorusu varsa o paragraf sorularını çözmeye çalışıyordum. Bu şekilde üniversite sınavında sadece bir boş bıraktım ve hiçbir yanlışım olmadı. Bu şekilde e, Türkçeden yüksek bir başarı elde ettim. Sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize yeter ki inanın, birazcık gayret edin, e, birazcık istikrar olsun sizde. Bazı e, şeylerden fedakarlık yapmaya çalışın. Sabah sekizde uyanıyorsan altıda uyanmaya çalış. Biraz erken uyanmaya çalış. Özellikle erken saatlerde çalışmak arkadaşlar biraz daha e, faydalı oluyor. Yani zihin biraz daha dinçtir o zamanlarda. Buna dikkat edelim.
Bir diğer husus arkadaşlar, yemek, içmek, diyelim ki günün işte e, yani bir saatini yemeğe ayırıyorsak bunu indirelim. kırk dakikada yemeğimizi hızlı bir şekilde yiyelim. Dönelim ders çalışmaya. Yani hızlı derken çok da hani şey olmasın. Ama e, yemek üzerinde fazla zaman kaybetmeyelim. Arkadaşlarla çok e, dışarı çıkmayalım. Muhabbet olmasın, mesajlaşma, özellikle bu internet, yani bu sosyal medya sizi e, geri bırakmasın derslerden. Adam açıyor bir Instagram, bir tane işte Facebook, bir tane bilmem ne e, açıyor, bir saatini iki saatini orada kaybediyor. Ya arkadaşım, sen sınava hazırlanan bir öğrencisin sonuçta. Yani bunlara dikkat edeceğiz. Bunun dışında arkadaşlar konuyla ilgili coğrafyada e, YouTube kanalım var. ERCAN KILIÇ ile coğrafya, zaten bazı arkadaşlar biliyor. E, girip e, oradan da istifade edebilirsiniz coğrafyada. Sizlere başarılar diliyorum. İnanın yaparsınız. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.